mı öngörüyorsunuz? 8 yıl sonrasını mı? 12 yıl sonrasını mı? Bir. İkincisi, nasıl bir Türkiye hayali var önümüzdeki 12 yılda Türkiye'de kafanızda?
Efendim nasıl Türkiye? Tabii nasıl Türkiye hayalini söyleyeyim de yani böyle 10-15 yıl sonrasına yapılan projeksiyonlar ancak propaganda değeri taşırlar.
Evet.
Yani bunlar propaganda için yapılan şeylerdir ve iyi bir propaganda yöntemidir. Yani 2023'e plan yapmak, ya böyle bir şey ne gerçekçidir, ne akılcıdır, ne de demokratiktir. Böyle bir şey olur mu yani? Ya ben 2023'e kadar kalacağım demektir bu. Nereden biliyorsun kalacağını? Bu seçimde gitmeyeceğinin garantisi ne?
Kalırsak bunları uygulayacağız diyor.
Yani tamam da bunlar sadece propagandaya yönelik işlerdir. Yani sayın, siz bana tabii AK Parti'yi sorduğunuz için ben söylüyorum.
Siz ne düşünüyorsunuz? Hayır, o projeksiyonda eyvallah, sizi soruyorum efendim.
Yoksa ben kendimi anlatmak isterim. Ama şunu da söyleyeyim ki yani Sayın Başbakan çok iyi bir propagandisttir.
O projeksiyondan hareketle değerlendirmeniz nedir?
Ama propagandist olmak başka bir şeydir. Devlet adamı olmak başka bir şeydir. Bunları ayırmak lazım. Yani söylenip, söylenip söyleyip de yapılmayan şeyler. Bu toplum bu kadar mı hafızasından yoksun? Yani anayasa değişikliğinden önce mektuplar okundu, ağlanıldı, sızlanıldı ve 12 Eylül'den hesap sorulacak denildi. Ne oldu?
Bununla ilgili bir, yani tabii hükümetten
Hiçbir şey yok. Olacağı da yok. Ben olmayacağının garantisini söyleyeyim.
bağımsız işleyen bir hukuk süreci.
Evet, ama bunun garantisi verilerek ve mektuplar okunarak yapıldı. Bunlar propaganda işleri.
Evet efendim.
Biz ne istiyoruz?
Buyurun.
Biz şunu istiyoruz. Bir, bakınız belki yani siyasi yönden propaganda değeri olmayan ama Türkiye'nin temel meselesi olan bir konuyu söyleyeceğim ben. Bu çözülmeden de hiçbir şey çözülmez.
Buyurun efendim.
Amerika Meydan Okuyor adlı bir kitap yazdı Jean-Jacques Servan-Schreiber 60'lı yıllarda. Bu kitapta şunu söylüyordu. Dedi ki bugün Amerika öyle ilerledi ki Amerika ile mesela Fransa arasındaki fark böyle giderse Fransa ile Pigmeler arasındaki fark gibi olacak. Yani Fransa o kadar geriye gidecek. Bir an önce çağı yakalamalıyız dedi. Ama söylediği başka bir şey vardı. O da şuydu. Amerika'nın gücü teknolojik güç değil, yönetim gücüdür. Bakınız dünyada modern yönetim kavramları var. Modern yönetim teknikleri var. Ben buna başladım. Kültür Bakanı olduğum dönemde Özal'la birlikte başladım. Ama ne yazık ki Özal'ın da benim de sürem bunu gerçekleştirmeye yetmedi. Bir, Türkiye bürokrasisinin, devlet dokusunun modern yönetim tekniklerine göre eğitilmesi ve yeniden inşa edilmesi gerekir. Bu yapılmalı. Bir. İki, çağı yakalamak için çağın en uç üretim noktalarında Türkiye'deki üretimi sağlayacak desteklemelerin verilmesi gerekir. Özal rahmetli Başbakanlık döneminde kendisine bilgi çağı ile ilgili kitaplar götürdüm. Böyle bir kucak kitap götürdüm ve kendisine bilgi çağı kavramını anlattım. Bana şunu söyledi. Dedi ki bu söylediklerinizi ben filozofik olarak bilmiyorum. Ama onun tabiriyle empirik olarak biliyorum dedi. Amerika'da yaşadığım yıllarda Amerikalılar çocukların doğar doğmaz bilgisayarla haşır neşir olduklarını görünce ben de başbakan yardımcısı olduğum zaman elektronik ürünlerin Türkiye'ye girmesini sağlayacak bir kararname hazırladım. Ama o zaman bu kararnameyi anlamayan o dönemin başbakanı Ulusu bunu engelledi. Başbakan olur olmaz da bu kararnameyi hazırladım dedi. Ve o dönemde, bu dönemde ben şunu söylüyorum. Şu anda da söylüyorum ve yapacağımız şeyi söylüyorum.
Evet.
Biz bilgi çağı sektörlerine teşvik uygulayacağız. Sadece orta direk değil. Yani artık bilişim sektörüne, evet.
Bilişim sektörüne yani.
Yani artık bu şu kullandığınız bilgisayarlar, bunların içindeki çipler, efendim cep telefonları şu anda 20-25 milyon dolarımız bizim çöplerde. Hep dışarıdan alıyoruz. Ya bunlar Türkiye'de yapılmalı. Türkiye'de yapılamaz mı? İnsanoğlunun yaptığı her şeyi başka insanoğulları da yapar. Hele Türkiye'nin yapamayacağı bir şey yoktur. Bizim insanımızın üretim gücünü ifade bakımından söylüyorum. Ben Kürtün'de nahiye müdürü olduğum zaman köyleri dolaştığımda bir ihtiyarcığın elinde bir böyle demir parçasını eğelediğini gördüğüm zaman ne yapıyorsun? Terazi yapıyorum. Hayır, terazi değil, silah yapıyorlardı. Yani köylerimizde bizim halkımız silah yapıyordu. Ardeşen'de, başka yerlerde falan. Yani biz milli mücadelede, mütareke döneminde toplarımızın kamalarını söküp götürdüler. Türkler bunları yapamaz nasıl olsa diye. Ama Eskişehir'de dökümhanelerde biz o kamaları döktük ve savaşı kazanmamızda o topları da kullandık. Yani esas itibariyle yaparız yani.
Yani
Biz de yaparız. Ama teşvik edilmesi lazım. Teşvik çok önemlidir. Yani teşvikler olmasaydı ki onu biz yaptık, Türkiye'de bu kadar turizm gelişmesi olmazdı. Yani mesela bizim bir rahmetli bakanımız vardı. Barlas Küntay. Onun döneminde Güney Antalya projesi başladı. 25 bin yataklı bir proje. Adı Güney Antalya projesiydi. Ve Antalya'da bir otel, iki tatil köyü vardı.
Yani birisi Talya Oteli, birisi Robinson, Almanların, birisi Fransızların Kulüp Med.
Evet.
Bütün sahiller bomboştu. Ama ne oldu? O dönemde ortaya konan bir proje, Doğru Yol Partisi Bakanı bu projeyi, Adalet Partisi Bakanı koydu. Özal döneminde proje sürdürüldü ve orada yapılan desteklerle, teşviklerle önce 25 bin yatak, sonra da şimdi milyonu geçen yatak. Bir müddet sonra zaten sistem kendi kendisini besleyip büyütebiliyor. Ama başlangıç olarak teşvikler yapmak lazım.